Şu an o zaman üst taraftan dokun dostum. Üst taraftan aşağıya doğru yavaş yavaş. Isını indir aşağıya. Isını, ısını indir. Her tarafta git gel. Bitti. Bekle şimdi. Şimdi oturdu mu? Oturdu ve mükemmel bir şekilde oturdu.
Oturdu hocam.
Her tarafa git gel mikron seviyede. Kaldırabilirsin. Seni takdir ediyorum dostum.
Sağ ol hocam.
Hadi kalk git evine.
<laughs>
Hayırlı olsun. Tebrikler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mikron seviyede normalde gözümüzle göremediğimiz hatları oturtuyor ve mükemmel bir şekilde oturtmuş arkadaşlar. Her baba yiğidin harcı değildir. dokuz on günde böyle mükemmel işçilik çıkarmak her baba yiğidin harcı değildir. Bu mücevherdi kardeşimiz. Biz onu işledik. Değerine getirdik. Kayanın altındaki mücevher bizim için fayda etmez. İşlendikten sonra bütün mücevherler değerlidir. Teşekkür ederiz.